Sevgili dostlar, hoş geldiniz yayınımıza. 25 Ocak Cumartesi günü futbol bülteni olan karşılaşmalar arasından seçtiklerim değerlenmek üzere sizlerle birlikteyim. Güzel dolu dolu bir cumartesi bülteninin gözüktüğünü de söyleyebilirim. Özellikle keyifli, tempolu, böyle bol gollü geçmeye aday karşılaşmalar da var gibi. Ben de bu bülten içerisinden kendi yaptığım değerlendirmeleri sizlere aktaracağım. 6 karşılaşma üzerine duracağım bu yayında. Seçmiş olduğum tercihleri dediğim gibi sizlere aktaracağım. Kendi analizlerimi, kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Sizler de aralarından aklınıza yatan, hoşunuza giden, bana katıldığınız, benimle aynı paydada buluştuğunuz tercihler varsa dilerseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Tabii yalnızca cumartesi tercihlerini içeren bir yayın olduğunda altını çizeyim sevgili dostlar. Pazar yayınımız olmayabilir. Onu da buradan peşinden söylemiş olayım ama yine çıkarmış olduğum bütün tercihleri, yurt içi, yurt dışı bütün analizlerimizi gruplarımızda, yurt içi ve yurt dışı seviyelerimizde paylaşacağımızda hatırlatalım. Zaten videonun içerisinde gruplarımız hakkında da yeri geldiğinde detaylı bilgi de sizlere mutlaka aktarırız ama şu an için altyazımızı takip edebilirsiniz. Hani ben bu gruplara nasıl katılacağım vesaire, ekstra çalışmalarınızı, misli paylaşımlarınızı yurt içi, yurt dışı nasıl göreceğim diye merak eden dostlarımız varsa altyazımızı takip edebilirler. Orada zaten gerekli bilgi bir nevi var diyebiliriz. Tabii ki bunun dışında beğeni desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Göndereceğiniz beğeniler son derece kıymetli. Güzel de bir yayın performansımız var. Güzel de bir gidişatımız var. Haftanın başından bu yana getirdiğimiz iyi bir yayın performansımız var dediğim gibi. Sizler de mutlaka yayınlarımızı takip ederek kazanç sağlıyorsunuzdur. O yüzden göndereceğiniz beğeniler bu enerjimizin, yüksek sinerjimizin devamı açısından son derece önemli ve kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olmanız da son derece yine kıymetli sevgili dostlar. Hem bizlere güzel bir destek vermiş oluyorsunuz, abone sayımızı yukarı çekmiş oluyorsunuz, kanalımızın büyümesine katkı sağlamış oluyorsunuz. Hem de abone olarak bir sonraki yayınlarımızda kaçırmamış oluyorsunuz bu şekilde diyelim. Skor sorumuzu soralım. <laughs> Nihayet son skor sorumuzu bilen dostlarımız da çıktı gibi gözüküyor. Bana da ulaştılar ama gece geç saatlerde ancak kontrol edebileceğim. Çünkü birden fazla bilen varsa da çekiliş yapmak durumunda kalacağız ama nihayet bir bilen çıktı. Çünkü son 3-4 skor sorusunu bilen olmamıştı. Bu da cumartesinin skor etkinliğidir sevgili dostlar. City Chelsea maçı ki benim de yayında yer verdiğim, değerlendireceğim bir karşılaşma sizler için. Bu karşılaşma yönelik skor tahmininizi videomuzun yorumlar kısmında yazarak skor yarışmamıza katılabilirsiniz. Skoru doğru tahmin eden bir dostumuz yine Süperstar iddaa grubumuzda bir hafta boyunca misafir edeceğimizi söyleyelim. Hazırsanız da beğenileri gönderdiyseniz abone olmayan dostlarımız aboneliklerini tamamladılarsa hemen ilk maçımızı cumartesiden değerlendirmeye koyalım. Leipzig Leverkusen tabii ki günün en öne çıkan maçlarından biri. Almanya Bundesliga'da hakikaten yüksek seyir zevki beklediğimiz, işte bol tempo, karşılıklı gitti geldili keyifli maç izlemeye hepimiz elbette umuyoruz. Farklı bir görüşte miyim, farklı bir kanaatte miyim derseniz açıkçası değilim sevgili dostlar. Çünkü Avrupa defterini kapatan, Şampiyonlar Ligi'nden elenen bir Leipzig artık tamamen bütün konsantrasyonu lige verecek ki ligde de yaşadığı puan kayıpları vardı. Onlar da yine yukarılardaki yerini sağlamlaştırmak adına, hatta biraz daha tırmanabilmek adına mutlaka bu büyük maçı kazanmak isteyeceklerdir. İç sahada da oynuyorken Leverkusen tarafının aradan özellikle çok iyi döndüğünü biliyoruz. Galibiyet serisi lig bazında devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'de kaybettiler. Acayip de maç oldu biliyorsunuz. İki tarafta kırmızı kart vesaire gördü ama kabul edilebilir bir yenilgi. Atletico deplasmanı Avrupa'nın en zor deplasmanlarından biri. Onlar da ligde mutlaka burada kazanmak durumundalar. Çünkü Bayern'i tabii ki geriden takip ediyorlar sizlerin de bildiği gibi. İki takım da oyuna girer. Leverkusen kendi oyununu oynar. Deplasmanda geçişlerle de burada tehlikeli olur ama Leipzig de burada mutlaka Leverkusen'ın bu sezon ekstra yukarı çıkmış olan savunma zafiyetlerini değerlendirebilir. Benim genel anlamda beklentileri karşılamasını beklediğim mücadele. Yani burada iki takım da oyuna girecektir, birbirlerinden çekinmeyeceklerdir. Çok pozisyon görürüz maçta. Yüksek bir tempo olur. Beraberinde goller bizi üzmez, bizi yanıltmaz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Önceliğim 1.45'ten 2.5 gol üstü olacak. Hani diyoruz ya bazen ana kombine girer. İşte hakikaten her türlü günün kuponuna girebilecek karşılaşmalarından biri. Ana kombin, baba kombin, babaanne kombini, anneanne dede her türlü kombinde kullanılabilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor. 2.5 gol üstü öncelikli tercihim olacak. Peki çok kısa şunu da konuşalım. 2.5 gol üstüne gitmesi için karşılaşmanın bir takımın en az 2 gol atması gerekiyor ya. Hangi takım 2 gol atmaya daha aday, daha yakın? Tabii ki ikisi birden ikişer gol bulabilir ki ilk maçı hatırlayın. 3-2 falan bitmişti yanılmıyorsam. Hatta Leipzig orada sürpriz yapmıştı. Leverkusen deplasmanında kazanmıştı. Bu da aynı zamanda tabii bir rövanş niteliği de taşıyor Leverkusen için. Onu da söylemiş olalım ama hangi takım şu anda mevcut şartlarda bu iki takımı kefeye koyduğumuzda hangisinin oyun gücü daha yüksek, hangi taraf daha istikrarlı, özellikle hücum anlamında bence Leverkusen tarafı. O yüzden 2.5 gol üstüne giden yolda 2 Leverkusen değerlendirmesi de alternatif olarak biraz daha risk alacağınız kuponlarda dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Deplasman 1.5 gol üstü 1.60 sevgili dostlar. Ekstra analiz, ekstra tercih olarak da bunu aktarmış olayım. Bundesliga'dan çıkmayalım. Mainz Stuttgart maçı tabii piyasası var olan bir karşılaşma. Karşılıklı birer golün genel olarak beklendiği bir karşılaşma olabilir tabii ki ama ben biraz daha zorlayacağım burada açıkçası. Biraz daha iyi bir orana da gitmeye çalışacağım. Tabii şöyle bir durum var ki Stuttgart son dönemde yine bakın aradan döndükten sonra performansını son derece yukarı çekti ve aradan bir tık sallantılı dönen bir Mainz olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii Mainz da çok kolay karşılaşmalar oynamadı ama son Union Berlin deplasmanında biraz özellikle defansif anlamda düştüğü durumda onların da bence çanlarında çaldığını gösteriyordu. Ve burada tabii ki çok ritmini yükseltmiş bir Stuttgart'a karşı oynayacaklar. Tabii burada sıkıntı şu olabilir. İşte iki Şampiyonlar Ligi fikstürünün arasında sıkışan bir karşılaşma ligde Stuttgart adına. Ama hani Bratislava deplasmanında çok yıprandılar mı derseniz yıpranmadılar. Zaten Şampiyonlar Ligi'nin en zayıf takımına karşı oynadılar. İlk yarıdan fişi çektiler. İkinci yarıda çok zaten Aktif dinlendiler. Hani belki seyahat faktörü git gel yormuş olabilir ama ilk maç özelinde ben çok çok yıprandıklarını düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi bir de Paris Saint-Germain'le maç oynayacaklar önümüzdeki hafta içi. Hani iki fikstür arasında sıkışmasından kaynaklı bir takım problemler belki yaşayabilir. Sert de bir deplasman tabii ki. Mainz deplasmanı, onu da söyleyeyim ama yine bakın burada da iki takımı kefeye koyduğumuzda son dönemki form grafiklerini karşılaştırdığımızda bence konuk Stuttgart tarafına biraz daha göz kırpan bir karşılaşma. Şöyle %55 biraz daha Stuttgart'a yakın diyebilirim. Ama ne olursa olsun diyoruz ya, zor deplasman, işte Stuttgart'ın Şampiyonlar Ligi durumu vesaire. Burada direkt galibiyetine gitmektense yani bu taraf, bu daha doğrusu karşılaşma bir tarafa kırılırsa ben bunun Stuttgart tarafı olmasını beklesem de riski biraz daha azaltabiliriz. Biraz daha minimize edebiliriz. Yani konuk takımı Stuttgart'ın bir yarıyı kazanmasını bekleyebiliriz. Olur ya, ilk yarıyı önde kapatır, ikinci yarı fiziksel bir düşüş yaşanır. Mainz çok bastırır, yakalar ya da ilk yarıyı Mainz bulduğu bir golle önde kapatır, ikinci yarı Stuttgart yakalar. Bizim tercihimiz yine kazanmış olur. Dolayısıyla buradaki tercihim de deplasman herhangi bir yarıyı kazanır. Evet olacak sevgili dostlar. 1.59'luk son derece güzel oranıyla bir tık risk içeren bir karşılaşma olduğunu da bir kez daha hatırlatayım. Tam böyle ideal ideali diyebileceğiniz bir karşılaşma değil. Bir sonraki maçımız Queen's Park Rangers Sheffield Wednesday maçı. İngiltere Championship'ten aldığım bir karşılaşma. Bir tane korner mücadelemiz de açıkçası yayınımızda olsun istedim. Çok korner seven dostlarımız var. Özellikle o dostlarımız henüz beğeni bırakmadılarsa şurada bir kez daha beğeni desteklerini de hatırlatalım. Özellikle de seçtiğim bir korner mücadelesi. Genelde benim zaten İngiltere Championship korner yönünden değerlendiğim bir lig. Burada da Queen's Park Rangers ligin en iyi iç saha korner takımlarından biri. Çok iyi istatistikleri, metrikleri var. Tabii rakip analizi de burada önemli biliyorsunuz. Rakip takımın da katkı vermesi lazım. Rakip takımın oyununu da kornerleri bize çağırması lazım. Yani maçın hikayesini de eşlik etmesi lazım. Öyle bir durum var mı burada? Var gibi gözüküyor. Sheffield Wednesday'de destek verebilir gibi gözüküyor. O yüzden en az 10 korner alabileceğimizi düşündüğüm bir mücadele sevgili dostlar ki buradaki değerlendirmem dolayısıyla 9.5 üst korner olacak. 1.40'lık orandan korner seven dostlarımız bunu da değerlendirebilirler. Diyelim Westerlo Genk maçıyla devam ediyoruz. Bu da yine cumartesinin en keyifli geçmeye aday karşılaşmalarından biri. Westerlo biliyorsunuz bağlasınız durmaz. Defalarca kez değerlendik. Yıllardır hatta Belçika Ligi'ne, ana lige çıktığından bu yana, Premier Lig'e çıktığından bu yana değerlendiğimiz bir takım. İşte Türk sahipleri vesaire var biliyorsunuz. Türk oyuncuları da var. İç sahada gemileri yakan bir takım. Bakıyoruz Genk yine bağlasanız durmaz diyebileceğimiz tarzda takımlardan biri. Deplasmanlarda savunma zafiyeti gösteren bir takım. Yine hücum gücü de yüksek bir takım. Belçika Ligi'nin en iyi hücum takımlarından biri. Yani bu iki takım maçında da tabii ki yine bol pozisyon, yüksek bir tempo, gitti geldili maç ve akabinde de golleri beklemek çok çok doğal olmalı diye düşünüyorum sevgili dostlar. Westerlo'nun iç sahada 2 gol potansiyeli tek başına var. Genk'in 2 gol potansiyeli deplasmanda var. İkişer tane yeme ihtimalleri var. Savunmalarına güven olmasa bile Westerlo savunması biliyorsunuz evlere şenlik. O yüzden çok güzel bir 2.5 gol üstü maçı gibi duruyor. 1.39'luk orandan dilerseniz 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Yine canlı bahiste de bayağı kazandırabilecek bir karşılaşma olabilir. Hızlı başlarsa mesela ilk yarıdan bir gol daha, işte devre diyelim 1-1 2-0 bitti. Devrede bir 3.5 gol üstü değerlendirmesi falan yapılabilir hakikaten. Günün güzel karşılaşmalarından tercihlerinden biri gibi gözüküyor. Burada bir es verelim. 5. maçımıza geçmeden gruplarımıza kısaca değineceğiz demiştik. Yayınımızın başında onlardan da bahsedelim. İki tane seviyemiz var sevgili dostlar. Superstar yurt içi seviyemiz ve yurt dışı grubumuz var bir de. Superstar'da neler paylaşılıyor? Şöyle görseller üzerinden de çok kısa ilgilenen dostlarımıza bilgileri verelim. Tek maçlarımız oluyor günün en güvendiğim. Bu genelde bir maç oluyor. Hafta sonları 2'ye kadar da çıkabiliyor bazen. En güvendiğim maçı bu seviyemizde oluyor. Tek maç tercihlerimizi dostlarımız günün misli maçı olarak değerlendirebiliyorlar. Akabinde tabii ki bu arada hafta içi performansımızı da burada görüyorsunuz. Gerçekten her iki grubumuzda rüzgarı arkamıza almış durumdayız. Gayet iyi bir gidişatımız var burada. İşte bir Celtic maçında takılmıştık ki onun da nasıl olduğunu zaten Cuma yayınımızda anlatmıştım. Yani olmayacak bir şekilde elimizden kaçmıştı. Şu anda görmekte olduğunuz gibi ekstra paylaşımlarımızda mesela Euroleague tercihlerimiz burada oluyor sadece. İkili kombinlerimiz, seans ikililerimiz, alternatifler, efendime söyleyeyim kornerler, kartlar bu grubumuzda mevcut sevgili dostlar. İçeriğin geniş olduğu gruplarımızdan biri. Paylaşım sayımız bir tık daha özellikle hafta sonları burada artabiliyor. 3-4 paylaşıma göre işte canlı bahisi katarsak biraz daha fazla olabiliyor. Kazanç odaklı ilerlediğimiz profesyonel seviyelerimizden biri olduğunu söyleyebiliriz. Gayet iyi bir gidişatımız da var burada son dönemde ve yurt dışı grubumuz burada gerçekten inanılmaz işler yapıyoruz. Sene başından bu yana uzun uzun kazanç serilerimiz vesaire ve onların da birinin yine içerisindeyiz. Ta haftanın başından bu yana bakın Trabzon-Sivas maçından bu yana getirdiğimiz çok güzel, çok kıymetli bir serimiz var. İşte 21 Ocağın misli kombini, Avustralya açığa girdik. Teniste ben biliyorsunuz yakından takip ediyorum. Yine Şampiyonlar Ligi bültenini firesiz geçirdik. Alternatif kombinimiz var mesela iki katından ki burada bir de alternatifte bülten müsaade ettiği sürece yapmaya çalışıyorum. Yani iki orana yaklaşan bir misli kombinin yanında alternatif kombini yapmaya çalışıyorum mutlaka. Yine 23 Ocağın kombini, dünkü Avrupa Ligi bülteninin kombini başarılı oldu. Bir tane oyuncu bahsi aldık. Tam 3.20 orandan başarılı oldu. Eyüp El Kaabi'nin gol atarı ki gol bile beklenmiyordu biliyorsunuz Olympiakos'tan ama Olympiakos'un tek golünde yine hem yayında önermiştim sizlere hem de Süperstar grubumuzda değerlendirdik ki şunu da söyleyelim, ben henüz postları hazırlamadım ama bugünün yani Cuma gününde ana paylaşımları her iki grubumuzda hem Süperstar'da hem yurt dışında başarılı oldu. Onları da topluluk sekmemizden takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bu gruplarımıza katılmak istiyorsunuz diyelim, nasıl bilgi alacaksınız? Alt yazımızda da geçiyor zaten. Instagram'da da Telegram'dan bizlere ulaşabiliyorsunuz. Bu linklerimizi nerede bulacaksınız? Hem videomuzun açıklama kısmında hem de altta sabitlenmiş ilk yorumda her iki linkimiz de mevcuttur. Herhangi birine ulaşmanız halinde sizlere yardımcı oluyoruz. Fiyat bilgisini aktarıyoruz diyelim. Tabii şunu da hatırlatalım. Herhangi bir kesin kazanç vademiz, %100'ümüz, bankomuz, garantimiz kesinlikle yoktur.
Çok güzel bir gidişat içerisindeyiz. Gerçekten çok çok ekstra işler yapıyoruz ama her zaman da böyle gideceğinin elbette bir garantisi yok. Biz de tabii ki etten kemikten insanız. Mutlaka kötü dönemlerimizde, mutlaka kaybettiğimiz günlerde oluyor. Ama totale baktığımızda gerçekten iyi işler yaptığımızı söyleyebiliriz. Yani ay sonuna baktığımızda gayet iyi bir durumda olduğumuzu da söyleyebiliriz. Dilerseniz şansımıza ortak olmak isterseniz katılabilirsiniz diyelim. Geçelim hemen 5. maçımızı değerlendirmeye. Sevilla Espanyol mücadelesi tabii çok güvenilir bir takım olma kimliğini son 2-3 yılda kaybetti Sevilla. İşte içinde bulunduğu durum, kadrosunun zayıflaması vesaire, yaptığı oyuncu satışları derken hedef küçültmüş bir takım. Yani artık orta sıra takımı oldu. O ilk 3'ü belki ilk 4'ü Şampiyonlar Ligi basamağını hedefleyen takım gitti. Biraz daha orta sıralarda gezinen bir takım geldi. Bu sezon da o noktalarda bitirecekler gibi gözüküyor ama son hafta öyle bir galibiyet aldılar ki sevgili dostlar. Girona deplasmanında izleyenleriniz varsa, o maçı takip edenleriniz varsa bana hak vereceklerdir. Gerçekten çok ekstra bir performans çıkardılar orada. Ve bu tarz takımlar, böyle eski günlerinin uzağında olan, eski günlerini arayan takımlar için bu tarz galibiyetler çok ateşleyici olur genelde. Her sezon dediğim gibi sezon genelinin içerisinde, yani sezonun geri kalanı için çok büyük beklentim yok Sevilla'dan. Yine orta sıralarda gezecektir mutlaka ama hani bir galibiyet serisi 3-4 maçlık bir seri mesela Trabzonspor'a çok benzetebiliriz. Trabzon değil mi? Şu anda iyi bir gidişat içerisinde, hemen 2 maçtır kıpırdandı, bol gol buldu. O yönde düşünebilirsiniz. Yani bir ritim yükseltecekse tam bu dönemde gerçekleşebilir. Rakibe bakıyoruz. Ligin en kötü deplasman takımı, ligin alt sıralarında yer alan bir Espanyol takımı. Onların da bir son 2-3 maçtır kıpırdandığını söyleyebiliriz ama tabii ki Sevilla deplasmanları işleri çok da kolay olmayacak. Ben ev sahibi tarafındayım burada sevgili dostlar. Yani bu sezon Sevilla'ya yegane bir maçta güvenebileceksek o maçlardan biri bu olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ve burada da açıkçası doğrudan maç sonucu bir değerlendirmesinde bulunuyorum. 1.58'lik orandan riski de karşılayan güzel bir oranı var. Aklına yatanlar maç sonucu 1 olarak değerlendirebilirler. Evet, son karşılaşmamız Manchester City-Chelsea, yine günün en öne çıkan prime maçlarından biri. Premier Lig'in zaten net bir şekilde prime maçı. Tabii ki City'nin problemlerini biliyorsunuz. İşte doymuşluk vesaire, korkunç savunma zafiyetleri, son Paris Saint-Germain maçı, iki geldiği nokta bir yanısı falan sezon başından bu yana gördüğümüz filmlerden biriydi City tarafında. Gerçekten çok problemli savunmaları var ama özellikle son dönemde, özellikle son bir aylık 3-4 haftalık dönemde de hücum anlamında fabrika ayarlarına dönen bir City görüyoruz. Bunu da net bir şekilde söylemek lazım. Chelsea tarafına bakıyoruz. Bir düşüş ivmesindelerdi. Wolverhampton galibiyeti onlara da can suyu oldu ama Wolverhampton'ı yendiler tabii ki. Yine ligin çok sıkıntılı takımlarından birini mağlup ettiler. Orada da kalelerinde bu arada bir gol gördüler. Daha da fazlasını görebilirlerdi. O maçta izleyenler bana hak vereceklerdi. Yani Wolverhampton'ın daha net pozisyonları da vardı. Chelsea orada biraz da şanslıydı ama tabii ki yine kendi hücum gücünü gösterdi. Chelsea zaten maç başında 2 tane 3 tane golü rahatlıkla çıkaran bir takım. Hele ki böyle bir City karşısında bulabilir mi? 2 tane bile bulabilir bence. Ama bu City'yi Yavaş yavaş en azından işin hücum yönünde kendine gelmekte olan, belki de gelme evresini neredeyse tamamlayacak olan City'yi nasıl durduracak deplasmanda bir de Etihad'da, o da ayrı bir soru işareti. Tabii ki bu çok gol vaat eden bir karşılaşma. Yani yine bakın canlısı çok güzel olabilir maçın. Korner yönünden olsun, gol yönünden olsun, hızlı başlar, ilk yarı bir gol alırsınız, bir tane daha alırsınız vesaire. Çok şey vaat eden karşılaşmalardan biri. Benim değerlendirmem ne olacak? Ben açıkçası dediğim gibi Chelsea tarafının City hücum hattını çok önlem alabileceğini düşünmüyorum. Burada biraz daha ev sahibi tarafında olacağım ama ev sahibinin atacağı 2 golü değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani herhangi bir taraf değerlendirmesi yapmayacağım. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranını söyleyeyim. 1.50. Yani bir City maçında, hele Premier Lig'de bir iç saha maçında, City'nin oynayacağı bir iç saha maçında bu oranı bulmamız neredeyse mümkün değil. Arsenal'a karşı hani belki böyle bir oran çıkar. Hadi belki fazlası çıkar. Başka da aklıma inanın takım bir de Liverpool'a karşı çıksın çıksın. Hadi o maçta çıkar. O yüzden ben çok değerli gördüm. 2 gol bulabileceğini düşünüyorum City tarafının. 2 tane de tabii <laughs> yeme ihtimali var. O yüzden zaten herhangi bir taraf değerlendirmesi yapmayacağım ki aklımdan geçen de gerçekten 2-2 skor sevgili dostlar. Burada Chelsea'nin bulacağı ikinci golde hiç benim adıma sürpriz olmaz ama bir tarafa kırılırsa biraz daha City tarafına yakın olduğundan buradaki değerlendirmem dediğim gibi ev sahibi 1.5 gol üstü yönünde olacak. Dileyenler bu tercihimizde değerlendirebilirler diyelim ve cumartesi yayınımızı sonlandıralım. İzlediğinizden dolayı teşekkürler. Hepinize güzel, keyifli, sağlıklı bir hafta sonu öncelikle temenni ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber umarım iyi bir hafta sonu geçirirsiniz. Cumartesi mesai yapacaklara kolaylıklar dilemiş olalım. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Çıkmadan bir kez daha beğenileri hatırlatalım sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ücretli gruplarımıza katılmak için de videomuzun açıklama kısmında olsun, altta sabitlenmiş ilk yorumda olsun yer alan Instagram ve Telegram adreslerinden bizlere ulaşabileceğinizi de hatırlatalım. Pazar yayınımız tekrar söylüyorum olmayabilir sevgili dostlar ama pazar çıkarmış olduğum bütün tercihleri, analizlerim vesaire yurt içi, yurt dışı gruplarında olacak. Eğer katılım göstermek isterseniz sizleri de bekleriz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.